Evet efendim, herkese selamlar, merhabalar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz. 2022 yılının son yayını olacak ve bu yayında 2022 yılında neler oldu, neler bitti, 2023'te bizi neler bekliyor? Son zamanlarda bir haftadır öne çıkan tabii birçok başlığımız var. Bu başlıklar ve sektör hisse etkilerini birazdan değerlendiriyor olacağız. İyi bir kapanış yapıyoruz. Hatta şu an dünya üzerinde endeks olarak en iyi kapanışı yapan endeksiz. Bugün de varsayacak olursak 3 işlem günümüz kaldı. Sonrasında da 2023'e merhaba diyeceğiz. Peki nasıl bir 2023 bekliyoruz Kayhan? Şimdi birazdan biraz hisse sektör bazlı konuşuruz ama genel olarak endeks için 2022 kadar iyi geçecek mi yatırımcılar için? Yoksa biraz daha aslında seçici olacağımız, daha 2022 karlarını koruyacağımız bir yıl mı olacak?
Yani tabii bence seçici olmak şu anda lazım. Çünkü değerlemeler belli bir seviyeye gitti. Biz tabii ağırlık olarak endeksin önemli bir kısmını takip edebiliyoruz ama hisse sayısı olarak bizim baktığımızın dışında çok büyük bir dünya var. Orada değerlemeler, özellikle kurun da sabit kalıp borsanın iki katına gittiği düşünülürse çok ciddi yerlere gelmiş durumda. Yani keza dünya endekslerinde de Amerika'da da kan gövdeyi götürüyor bu arada. Yani biz tamamen başka dinamiklerle trade ediyoruz. İşte hep headline olan ne bileyim Tesla var. Aralık ayında sadece %45 değer kaybetmiş de farklı bir yerden geliyor. Ama hani dolayısıyla bu aslında globalin de katılmadığı bir ayrışma içerisindeyiz. Dolayısıyla hisse konusunda kesin seçici olmak lazım. Yani böyle hisselerin hepsinin yükseleceği bir makro tema vesaire ben çok göremiyorum. Tabii işte bu kurun stabil olması, Türkiye'de alternatifin olmaması sonuçta Türkiye'deki yatırımcıların önemli bir kısmı için yurt dışı endeksler vesaire bir alternatif değil. Açıkçası yani benim gördüğüm kadarıyla biraz ilk yarı ikinci yarı diye ayırmak lazım. İkinci yarıyı şirketlere sorduğumuz zaman tabii haliyle tam orta noktada bir seçim var. Herkes bir sürü senaryo analizi yapıyor. Hani ilk yarıdaki tema birazcık daha öngörülebilir gibi. İşte TL'nin bir şekilde en azından reel olarak değer kazanmasını devam edeceği, işte kredi teşvikleri, bu KGF'ler, belki şimdi bir konut teşviki verilecek. İç tüketimin bu artan gelir ve sabit kurla destekleneceği bu tip şirketlerin bilanço momentumunun öne çıkacağı, birazcık daha ihracatçı tarafta globalde rekabet eden şirketlerin, Avrupa pazarı ana pazarı olan şirketlerin bilanço momentumu anlamında geriye kalacağı bir döneme doğru gidiyoruz gibi geliyor bana. Şimdi de tabii 2022'nin ilk yarısı, hatta bu dördüncü çeyrekten başlayan bu üç çeyreklik bir baz etkisini düşündüğümüz zaman aslında ciddi anlamda yıldan yıla bilançolar geldiğinde biz bir ayrışma göreceğiz. Birazcık şeyi de söylemek lazım. Bu tabii benim yine şahsi fikrim ama bu enerji fiyatlarının yüksek kalmasıyla, çok yüksek kalmasıyla alakalı tema da bir miktar tersine dönüyor gibi. Yani Avrupa'da fiyatlar ciddi anlamda düştü ve bir şekilde gaz depoları doldurup boşaltıldıkça bu fiyatlardan doldurulabiliyor. İşte Rusya'nın Yamal hattını tekrardan açabileceğine dair teklifi var. Birazcık orada da tema değişmiş gibi görünüyor. Yani bu enerji fiyatı yüksekliğinden çok geride kalanlar var. Belki onlar iyi gidecek. Veyahut da bu enerji fiyatlarının yüksekliğinden çok faydalanmış olanlar var. Onlar biraz geri kalabilecek gibi bir tema var benim şu anki gördüklerim kadarıyla kafamda.
Peki şu son bir haftada biz yayın yapmadığımız dönemde neler oldu? Biraz onlar üzerinden gidelim. Seninle Koza grubunu konuşmuştuk. Nitekim Koza altında %2000'lik bir bedelsiz sermaye artırımı haberi geldi. Haber sonrasında dün yukarı bir fiyatlama ama bugün bizi yayına girerken tabana yakın bir fiyatlama da görüldü. Hem hisse üzerindeki etkisini sormak istiyorum hem de diğer taraftan yılbaşından beri getiri tarafına baktığımızda Koza altın ve Koza madeni birbiriyle karşılaştırdığımızda Koza altın ve Koza madeni arasında ciddi bir makas açıklığı da oluştu. İlla bu grupta elinde hisse senedi bulundurmak isteyenler için de bu bir Koza altın sat, Koza maden al fırsatı mıdır? Ne dersin?
Ya tabii eğer Koza grubunu buradan tutmak istiyorsanız, oradaki temel değerlemenin bu fiyatları için okey olduğunu düşünüyorsanız veyahut da potansiyel görüyorsanız burada bir fonksiyonu olan Koza Altın'ın Koza Anadolu Metali almak mantıklı. Sonuçta %44.5 payı var orada, 44.6 diyelim, direkt sahibi ve bir şekilde burada tarihsel, yani daha bu şirketler devredilmeden bile, yani 2015 öncesi bile, TMSF'ye geçmeden bile burada %25-30 bir iskonto vardı. Şu an 55'e çıkmış durumda ki bu birleşme hikayeleri falan çok dillendirilmeye başlanmıştı geçtiğimiz dönemlerde. Yani olur da bir birleşme vesaire yapılırsa burada bir iskontoya da gerek olmayacak. Yani tabii şirketlerin içindeki asetlerin, varlıkların farklı bir şekilde değerlenmeyeceğini düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla tabii Koza Altın tutmak yerine buradan Koza Anadolu Metal %55 iskontoyla çok mantıklı. Ya tabii bu da şeyi gösteriyor aslında, iskontonun bu kadar açılması. Tamam, ortada bir temel dinamik vardı. İşte bir maden sahası aldılar belli bir rödevansla vesaire. 550-600 milyon, hatta çok iyi değerlersiniz 700 milyon dolar falan değer yaratabilecek bir iş aldılar. Onun bir katalisti oldu ama iskontonun bu kadar açılmış olması aslında sürekli bu bedelsiz beklentisiyle paranın Kozal'a konsantre olmuş olmasından kaynaklanıyor. Yoksa temel bir beklenti olsa buradaki yan şirketlerle olan iskontosu da bu kadar açılmazdı. Ben dediğim gibi buralardan şeyde pahalı bulduğumu söylemem lazım. Yani çünkü 1.8 milyar dolardan 5 milyar dolara geldi Koza Altın'ın fiyatı 2,5 ay içinde. Ve dediğim gibi bu 550-600 milyon dolar, hadi 700 ekleyecek proje dışında ben değerlememi değiştirecek bir haber akışı da görmedim açıkçası.
Peki şöyle bir soru geldi Hakan Bey'den. 2023 yılı bedelsiz yılı olur mu diye. Çünkü şimdi haliyle 2022 yılında da hisse fiyatları da çok gitti. Ve bundan sonraki süreç için artık bu bedelsiz sermaye artırımlarının sık sık bu haberlerin geldiği, hisse fiyatlarının bölündüğü bir dönem yaşanabilir mi 2023 yılında?
Yani temel beklenti buradan hisse fiyatları çok yükseldi. Bunları fiyat olarak bölmek isteyecek mi şirketler diye düşünürsek yani olabilir. Hisse fiyatları iki katına çıktı çok kısa zamanda ama yani bunun bir motivasyon olacağını zannetmiyorum. Açıkçası şeyi de söylemek lazım. Yani burada bir öz kaynak kaleminin altından bir rakamı alıp başka bir öz kaynak kaleminin altına koyuyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Aslında teknik olarak bakarsanız temettü olarak dağıtılan, sınıflanabilen bir para var orada. İşte birikmiş karlar, onu çıkartıp teknik olarak temettü ödeyebiliyorsunuz. Onu da temettü ödeyemeyecek bir kaleme de dönüştürüyorsunuz. Böyle bir konusu da var mesela Koza Altın için konuşursak. Yani dolayısıyla temel değerleme anlamında hiçbir etkisi yok ama bizde geleneksel olarak yerli yatırımcının sevdiği bir konu. Ya bunu da şöyle düşünmek lazım. Bunlar aslında bu kadar etki de normal zamanlarda yapmıyor. Yani bir iki tavan vesaire ama işte bu piyasada belli bir coşkunun daha yüksek olduğu dönemlerde insanlar bu tip şeylerin yaratacağı fiyat hareketine daha fazla önem atfediyor. Daha fazla konsantrasyon oluyor. O konuda hiç çok bir şey söyleyemiyorum. Yani şirketler bunu tercih eder mi etmez mi?
Bir de Kayhan biliyorsun psikolojik bir tarafı da var. Yani ucuzluk hissiyatı. Şimdi bir lot koza altını 600 liraya almak yerine 30 liraya almak insana çok daha iskontolu ucuz alıyormuşum hissiyatı veriyor. Temel bir gerekçesi olmasa da belki psikolojik tarafından yorumlayabiliriz. Hani bilmiyorum katılıyor musun ama
Ama yani almak daha kolaylaşıyor. Paranızın daha ufak bir kısmını aloke edebiliyorsunuz bir lot hisseye. Hiçbir mantığı yok değil ama yani hani bir lotun 100 lirayla 50 lira olması arasında da öyle çok hayatı değiştiren kimse için bir durum olduğunu zannetmiyorum. Yani bugün işte koz altın 600 lira bile desek ne 30 dolar mı yapıyor? Yani hani bu kim 30 doların daha 15 dolarını bölüp bir kısmını kozala bir kısmını başka bir şeye yatırmak için yatırım kararı veremiyor. Yani öyle düşünüyorum.
yine de olaya belki psikolojik de bakabiliriz. Şimdi diğer bir psikolojik taraf da gelen gaz haberi Ezgi.
Psikolojik.
Biz geçtiğimiz yılda aynısını yaşadık. Şimdi 58 milyar metreküp gaz rezervi bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun haberini verdi, müjde olarak paylaştı. Peki her seferinde şu algı yaşanıyor. Ha tamam, gaz haberi geliyormuş, ben gideyim o zaman Tüpraş ve Petkim alayım. Hatta bir önceki sefer şöyle söyleyeyim, yatırımcılardan şöyle şeyler geldi. İşte Tüpraş tavan, Petkim tavan, hiçbir şey alamadık. Ben de Hürgaz aldım. Aa, nedir bu Hürgaz dedim. Bir baktım Hürriyet Gazete. Bunu gaz şirketi sanıp Hürriyet Gazete alanlar olmuş. Hani inanılmaz bir bilgi kalabalığının içerisinde, bilgi kirliliğinin içerisinde aldık başımızı gidiyoruz. Bu açıklanan gaz rezervlerinin, gaz haberlerinin bu şirketler üzerinde spesifik olarak bir etkisi var mı? Doğrusunu senden dinleyelim.
Spesifik olarak etkisi olması için sonuçta yani o şirketlerden birinin o sahada direkt faaliyet gösteriyor olması lazım. Herhangi bir iş yapıyor olması lazım ama şu an için öyle bir durum yok. Bu olay ancak hani genel sanayi için olumlu olabilir aslında. Şimdi ne açıklanmıştı? Toplam rezerv miktarı 710 milyar metreküp olarak açıklandı. Türkiye'nin yıllık tüketimi 50-60 milyar metreküp civarlarında. Hani burada toplam havuza Karadeniz'deki sahadan ne kadar katkı olacak ona göre doğalgaz tarifeleri belirlenecek aslında. Yani Türkiye'nin doğalgaz maliyeti belirlenecek. Yani ucuz gazın etkisi tarifelere yansırsa genel olarak bütün şirketler için, sanayi için olumlu olmuş olur. Tüpraş Petkim özelinde tabii ki yani onların da doğalgaz maliyetleri var. Hani toplam içerisinde daha düşük olsa da zaten çok düşük marjla çalışan şirketler olduğu için burada doğalgaz indirimi olursa yarın öbür gün tabii ki olumlu etki etmiş olur. Ama doğrudan bu şirketler orada faaliyet göstermiyor sonuçta.
Peki son zamanlarda Tüpraş'ta bir atak, bir pozitif ayrışma görüyoruz. 2022 yılını tamamlıyoruz ama 2023 yılı için bu haberden bağımsız olarak soruyorum. Çok net bir şekilde özetledin zaten.
Tabii.
Tüpraş ve Petkim için nasıl gelecek? Beklentilerimiz nedir 2023 yılında bu hisselerden, bu şirketlerden?
Hı hı. 2023 ile alakalı Tüpraş için olumlu görüşümüz var. Zaten model portföyümüzdeydi. Orada olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. En azından yılın ilk yarısı için. Burada ürün marjlarında kuvvetli seyir devam ediyor. Varil başına 40 dolarlar civarında bir dizel marjı var. Bunun sebebi arzdaki problemden kaynaklanıyor. Yani Rusya-Ukrayna savaşı başladığından beri zaten bu marjlarda ciddi bir yukarı yönlü hareket olmuştu. O arz kaynaklı endişelerden dolayı o durum devam ediyor şu an için. 2023'te belki talep biraz azalır mı acaba, talebin azalmasıyla beraber bu marjlar düşer mi acaba gibi bir endişe var. Orada da aslında Şubat ayından itibaren Rusya'dan yapılacak rafine edilmiş petrol ürünleri ihracatına yaptırım uygulanıyor. O da buradaki arz problemini aslında biraz daha zorlaştıracak gibi görünüyor. Bu nedenle yılın ilk çeyreğinde, muhtemelen ikinci çeyreğinde de ürün marjları kuvvetli olmaya devam eder. Tüpraş'ın karlılığını destekler. Burada zaten temettü hikayesi de olacak diye bekliyoruz. Hisse başına 75 lira gibi bir temettü bekliyoruz. Mart sonu Nisan başı gibi genellikle ödeniyordu temettü. Bunun da olumlu etkisi olur diye düşünüyoruz. O yüzden değerleme de cazip. Tüpraş beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Petkim'e gelecek olursak, Petkim 2022'nin genelinde aslında endeksin gerisinde kalmıştı. Son bu 1-2 haftadır gaz haberleri ile alakalı beklentilerden dolayı sanıyorum o da iyi performans gösterdi ama aslında bu hisse performansı karlılıkla alakalı beklentilerden biraz ayrışıyor. Çünkü daha önceki yayınımızda da söylemiştim. Burada karlılıkla ilgili ciddi bir baskı olacak gibi görünüyor. Talep tarafı zayıfladı çünkü. Hem sektörde de ciddi bir stok birikmiş oldu. Yani 2023'te operasyonel anlamda 2022'nin gerisinde kalır gibi görünüyor Petkim. Değerleme olarak da çok cazip seviyelerde değil gibi görünüyor şu an. O yüzden 2023 için en azından yılın ilk yarısında önerdiğimiz hisselerden birisi olmaz. Belki yılın ikinci yarısında biraz daha talepte normalleşme olur. O zaman daha olumlu bakarız ama en azından ilk yarı için Petkim geride kalır diye düşünüyorum.
Onu da o zaman konuşuruz diyorsun. Peki Aygaz'ı burada nasıl konumlandıracağız?
Aynen.
Az önce Kayhan'la mesela Kozamaden Kozaltın karşılaştırması yaptık. Aynı karşılaştırmayı Aygaz Tüpraş için yapacak olursak ne dersin?
Tabii Aygaz da aslında iyi gitti son dönemde. Yani değerleme olarak çok pahalı değil. Hani ucuz gibi görünüyor. 2023'te faaliyet karı anlamında daha iyi bir performans gösterir diye tahmin ediyorum. Burada son zamanlarda asgari ücrete yapılan zammın LPG talebinde olumlu etkisi olması bekleniyor. Onun dışında Aygaz'ın bir de kargo operasyonları vardı. Kargo tarafı yeni başlamıştı aslında. Son bir 2-3 aylık bir iş. Bu zamana kadar o tarafta gelir elde edilmiyordu. Sadece giderleri görüyorduk. Şimdi 2023'te kargo tarafındaki gelirler arttıkça oradan gelen negatif etki de biraz azalacaktır. Neticede daha iyi bir faaliyet karına ulaşacaktır Aygaz. Net olarak yani hani net kar tarafında Tüpraş'tan gelen katkı biraz azalabilir 2023'te. Ama hani totalde hani faaliyet karı tarafında daha iyi olur diye düşünüyorum. Hisse performansı olarak baktığımda Tüpraş'la karşılaştırdığımda Tüpraş'ın biraz gerisinde kalır diye tahmin ediyorum. Çünkü Tüpraş'ta hem ciddi bir temettü verimi var. Hem de bu kuvvetli giden ürün marjları bence Tüpraş hisse performansına daha bir olumlu etki yapar. O yüzden kısa vadede biraz Tüpraş'ın gerisinde kalır Aygaz.
Peki şimdi bu yıl 40'a yakın, 40 civarı hatta yeni halka arz gerçekleşti. Kayhan, Turkcell'in de biliyorsun daha önceden aslında iştiraki Global Tower halka arz olacaktı. Ertelenmişti. Şimdi tekrardan haberi geldi. Ama son zamanlarda da hem Turkcell hem Türk Telekom özelinde zaten seninle daha önceden sohbetimizi gerçekleştirdik ama hakikaten endeks üzeri bir performans izliyoruz ikisi tarafında da. Yani Turkcell'deki bu iştirakin halka arz süreci, Turkcell'e etkisi, diğer taraftan da yılı kapatıyoruz. 2023'e de hızlı başlar mı telekomünikasyon tarafı? Sanıyorum bu haber akışını değerlendirmek gerekir.
Evet, teşekkürler. Şimdi telekomünikasyon bana gelen olarak ilk başta anlattığım ilk yarı temasına uyuyor. Yani döviz borçlular dövizle capex yapıyorlar. Biraz baz etkileri düşük ve bu tarifelerden dolayı, yani 12 aylık taahhütle ürün satmalarından dolayı şimdi bu yeniden fiyatlama yavaş yavaş enflasyonun üzerine gelmeye başlayacak. Özellikle ilk çeyrekte yani piyasadan önemli ölçüde ayrışan büyümeler bekliyorum ve kurdan dolayı kur farkı giderleri olmadığı için net kar tarafı da güçlü gelecek ki Genel olarak baktığımız zaman hala çarpan anlamında globale iskontosu olan sektörlerden bir tanesi. Yani burada benim gördüğüm en büyük risk tekrardan büyük bir deval sonrası bir enflasyon artışında falan eski örneklerde gördüğümüz gibi telekomlar geride kalıyor. Ama ilk yarı ile ilgili olumluyum. Evet, 2016'nın ben yine bir dondum ama geliyor mu sesim şu an?
Şu an seni duyuyoruz. Evet. Biraz sesin cızırtı yaptı ama duyuyoruz.
Ha, tamam, 2016'nın sonlarına doğru işte bir gerçekleşmeye çalışmıştı ve tabii o zaman fiyat tespit raporu, bunun değerlendirmeleri vesaire çıktı. Hani son dakikada gerçekleşmedi. Ya o zaman da benim hatırladığım konu birebir arzın içinde değildim. Hani benim hatırladığım konu diye söylüyorum. O zaman bu kulelerin sahipliğiyle alakalı bazı netleştirilemeyen konular vardı. Yani Turkcell hangi şartlarda ne kadar uzun süre bu kulelerden gelir elde etmeye devam edebilecek diye özellikle Türkiye kaynaklı. Hani şimdi o zaman tabii sahiplik yapısı farklıydı. Şu an varlık fonunun altında belki o konuyla ilgili daha net bir regülatif çerçeve çizilebilir ve halka arz o şekilde devam edebilir diye tahmin ediyorum. Ama benim anladığım kesin olmamakla beraber bu seçim sonrasına kalma ihtimali var. O zaman da arz penceresi bu kadar açık olur mu? Tabii o zaman bakmak lazım diye düşünüyorum. Genel olarak çok büyük değil Global Tower'ın sahip büyüklüğü. Yani Turkcell'in konsolide FAVÖK'ünün %3'ünü vesaire yapıyor ama globalde yüksek çarpanları olan bir iş. Hem varlık hafif hem de iyi nakit yaratıyor. Öz kaynak karlılığı yüksek. Hani dolayısıyla benim globalde baktığım peer'lar, benzer şirketler 10-20 çarpan aralığında işlem görüyor. Yani dolayısıyla Turkcell'in konsolide çarpanından çok daha belki 3 katı bir çarpanla rahat satılabilecek bir iş. Yani dolayısıyla şirkete değer katması açısından böyle bir değerlemeyle çıkabilirse büyüklüğü çok olmamakla beraber olumlu olur. Hani genel olarak da ilk yarı teması anlamında telekom sektörü için iyi düşünüyorum, olumluyum yani.
Peki son bir haftaki haber akışları üzerinden gidelim dedik. Bir de kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir açıklama geldi. Gübre ve yem fiyatlarını Nisan ayına kadar sabitledik diye ertesi gün hatta bu alanda faaliyet gösteren hisselerle de yine sert satışlar izledik. Sen de bu alanda Tekfen'i takip ettiğin için nasıl bir etkisi olur Kayhan 2023 yılı için istersen bu haber akışı ışığında değerlendirelim.
Anladım, teşekkürler. Yani şimdi orada tabii Tarım Kooperatifinin kontrol ettiği gübre fabrikaları büyük bir oyuncu. Muhtemelen o kastedilmiş. Sonuçta kamu direkt olarak orada belirleyici olabiliyor ama bir mesaj etkisi de var. Tabii yaptığı ithalatı da düşünürseniz hani %30'a yakın Toros kadar bir pazar payı var. Yani dolayısıyla Orada ciddi bir fiyatlama indirim yapıldığı zaman diğer sektör oyuncularının da takip etmemesi kolaydı. Yani dolayısıyla orada indirime gidildiği zaman veyahut da fiyatları ne pahasına olursa olsun sabit tutma iradesi gösterildiği durumda fiyatların artması gerekirken sektörü olumsuz etkileyebilir. Ama şöyle bir durum var, hani olumlu gördüğüm bu enerji temasını anlattım. Birazcık Avrupa'da doğalgaz fiyatları çok geriledi. Bu tabii global bir sürü yerde de bu endeks kabul ediliyor, işte Hollanda'daki TTF. Dolayısıyla genel bir enerji fiyatlarında gerileme var. Keza kömür de Rotterdam endeksleri de geriledi. Yani dolayısıyla gübre fiyatlarını hep yükselten, yüksek tutan bu yüksek enerji fiyatları teması biraz değişmiş gibi duruyor. Yani amonyak fiyatlarına da baktım. Dünyanın bir sürü yerinde son 2 ayda %20'den fazla geriye gelmiş. Dolayısıyla burada bir ciddi değişiklik olmadığı sürece aslında kur da sabit kalırsa fiyatları Nisan'a kadar sürdürme olayı kolaylaşabilir. Hani aksi durumda maliyet baskıları gelirken, ki ben şu anki resimde çok olası görmüyorum ama maliyet baskıları gelirken burada fiyatları sabit tutma iradesi gösterilirse tabii o zaman sektörü etkiler. Yani bu algı olarak yine negatif bir konu ama bence zaten marj baskısı yaratmayacak, yani fiyatları sabit arttırmaları gereken bir durum Nisan'a kadar da görmeyebiliriz. Hani dolayısıyla bu zaten söylenenle yapılması gereken birbirine paralel gerçekleşmiş olur.
O zaman da haber akışını bu durumda nötr olarak okuruz. Yani bu haber kaynaklı olmuş olmaz en azından, değil mi?
Yani algı anlamında bir ufak bir negatifliği var ama hani rakamlara olumsuz yansımayabilir.
Peki Ezgi, ucuz hisse, ucuz sektör arıyoruz. O sektör holdingler olabilir mi 2023 ana temasında, ne dersin?
Koç Holding özelinde bir şeyler söyleyebilirim aslında. Koç Holding 2022'de geri kalan, yani endeksin gerisinde kalan hisselerden bir tanesi yine. Yabancı ilgisinin az olmasından kaynaklı burada biraz geride kalmış. Holding'in iskontosu, cari net aktif değerine göre iskontosu da %37'ler seviyesine gelmiş. Aslında yani son bir yılda buralarda seyretmiş. Ama Koç Holding'in geçmiş yıllardaki iskontolarına baktığımızda aslında bu seviyeleri çok da hak etmiyor gibi görünüyor. %37 ciddi yüksek bir iskonto. İştiraklerden temettü miktarı bu sene, yani 2023'te çok ciddi artacak. Çünkü geçen sene Tüpraş yoktu. Tüpraş'ın olmadığı bir yılda 6 milyar lira gibi bir temettü gelmişti iştiraklerden. Bu sene Tüpraş'la beraber yani bunun 3 katına çıkabilir Koç Holding'e gelen temettü miktarı. Değerleme olarak cazip görünüyor. Yani yüksek bir iskonto da var. O nedenle 2023'te önerebileceğimiz hisselerden birisi diye düşünüyorum Koç Holding'i.
O yüzden bu ucuzluk hikayesiyle portföylere ekleyebiliriz diyorsun. Peki kapanışı o zaman Kayhan beyaz eşya sektörüyle yapalım.
Evet.
Çünkü satış rakamları geldi. Nasıl buldun? 2023 yılında beyaz eşya sektöründe neler bekliyorsun? Kapanış sektörümüzde beyaz eşya olsun.
Anladım. Teşekkürler. Yani Nisan diyorum ya, Kasım verileri geldi. İç pazar yıllık bazda %19 yukarıda. Yani birazcık tabii üçüncü çeyrekte bir miktar zayıflık vardı ama oradan ciddi bir toparlanma göstermiş. Şimdi burada iç pazar iyiyken Avrupa'da aslında talep zayıf. O yüzden de üretimde %3'lük bir azalma var. Şimdi hem Arçelik için hem Vestel Beyaz için iç pazarın payı ikisinde de %25'ler seviyesine düştü. Resmin ana hatlarını oluşturmuyor ama Türkiye iki oyuncu da içinde daha karlı. Dolayısıyla aslında marjların gelişimi açısından Türkiye'nin adetsel olarak böyle büyümesi dördüncü çeyrek için oldukça olumlu. Ya buradaki iyi talebi de aslında ben birçok yerde görüyorum. Yani işte mobilya sektöründe de çok iyi bir talep var. İşte elektronik distribütörleriyle konuşuyoruz. Orada da dördüncü çeyrekte çok iyi bir talep var. Yani bu özellikle işte ilk başlarda konuşulan 9-10 bin liralık asgari ücretin geleceğine dair beklenti ve 1 Ocak itibariyle her şeyin fiyatının artacağına dair beklenti yine çok uzun zamandır devam ettiği gibi bir talebi öne çekmiş gibi gözüküyor. Tabii TL'nin de en azından üfe'ye relatif olarak değer kazandığı bir süreçten geçiyoruz. Aslında bu ilk anlattığım iç talebi destekleyen unsurların devam ettiği bir süreç. O yüzden çok beyaz eşyaya da şaşırmadım. Muhtemelen Aralık rakamları da iyi gelecektir. Diğer benim konuştuğum sektörlerde de çünkü rakamlar iyi gidiyor. Ya orada Vestel Beyaz'ın hala biraz çarpan olarak ucuz kaldığını düşünüyorum. Marj baskısı olmakla beraber. Hani Arçelik'te global peer'larına yakın işlem görüyor ama çok yani kaliteli iyi bir hisse yani sektörünün öncülerinden özellikle bu yeni teknoloji geliştirme bu işte ESG konularında. Yani dolayısıyla iyi şirketleri bazen global çarpanlarına yakın da almak para kazandırır. Orada hani nötr bir şeyimiz var, önerimiz var şu an ama ilk yarı orada da iyi bir bilanço momentumu göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü ilk yarı marjları düşük bir bazdan geliyor. Beyaz eşya sektörü için şeyi söylemek lazım. Hani Avrupa'da talep tarafı bir miktar sıkıntılı ama çelik ve plastik fiyatlarının çok hızlı bir şekilde geri gelmesi maliyet tarafını çok rahatlattı. Dolayısıyla talep çok iyi olması bile ilk yarıda bunun olumlu etkilerini göreceğiz diye düşünüyorum.
Kayhan, çok teşekkür ediyorum ben de. Sevgili Ezgi, senin de ağzına sağlık. Şimdiden ben de sizlere güzel bir yıl diliyorum. İnşallah 2023 yılında da daha nice güzel <laughs> sektörleri, hisseleri konuşmak dileğiyle diyelim. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet efendim, biz de böylelikle 2022 yılının son programında da noktayı koyuyoruz.
Teşekkürler, iyi yıllar.
Önümüzdeki hafta 2023 yılının ilk programında görüşmek üzere. Herkese güzel bir yıl kapanışı olsun. Güzelliklerle 2023 yılını hep beraber karşılayalım inşallah. Şimdilik hoşça kalın.